Haberin olsundan herkese mutlu akşamlar. Bugün 8 Temmuz 2011 Cuma ve 57 yıl önce bugün Türkiye'de ilk gece maçı Ankara 19 Mayıs stadında Gençler Birliği ile Ankara Demirspor arasında yapıldı. SBS birincisi Sinem Sınmaz'ı artık hepiniz tanıyor olmalısınız. Peki sizce Türkiye birincisi olmak için durmaksızın ders mi çalıştı? Hiç de öyle değil aslında. Sinem'in sırrını öğrenmeye hazır olun. Sinem Sınmaz'ın aslında ilk ona girmeyi beklerken birinci olduğunu duyunca çok şaşırmış. Kendisine sorulunca da başarısının sebebinin çok çalışmakla ilgili olmadığını söylüyor.
Mutluyum ya. <laughs> Diyecek bir şey yok. Gerçekten çok.
SBS için kendisine günde 5 saat ayırmış.
Nasıl çalıştım? Yine hani dershanemle okulumu düzenli bir biçimde götürmeyi başardım.
Bunun 2 saatini düzenli olarak çalışarak geri kalan 3 saatini ise kitap okuyup futbol oynayarak geçirmiş.
Bir de çok fazla kendimi derse özellikle oturup hani ineklemek gibi bir şey yapmadım.
İleride kalp cerrahı olmak isteyen Sinem'in formülü gerçekten harika. Hiç durmadan ders çalışıp bütün bildiklerini birbirine karıştıracağına düzenli olarak sadece 2 saat çalışarak geri kalan vaktini sosyal aktivitelere vermiş.
Onun yerine bir iki saat tamamen konsantre olup o dersi anlayıp kalkıyorum. Yoksa etrafımdaki şeyler dikkatimi çekiyor.
Bu da onu anlaşılan sürekli motive etmiş.
Kalemimle oynuyorum. Gidip Didem'e işte sataşıyorum falan.
Bu arada SBS ikincisi de Bursa'dan Yağmur Kasap.
Öyle o zaman olmuyor. <laughs> Öyle oldu mu olmuyor.
Sevgili Yağmur'un da nasıl bir çalışma planı uyguladığını öğrenir öğrenmez size bildireceğiz.
Onun yerine 2 saat oturup yapmak daha iyi. Ya lise olarak henüz hangi liseye gideceğimi bilmiyorum ama ben kalp cerrahı olmak istiyorum.
Günün birinde robotlar tarafından istila edilirsek hiç şaşmayın. Baksanıza şimdiden robotlar arası futbol turnuvaları düzenlenmeye başlandı bile. Türkiye dünyanın en önemli futbol turnuvalarından birine ev sahipliği yapıyor. Robotlar arası futbol turnuvası RoboCup 2011 İstanbul'da başladı. Robotların hepsi adeta Messi ve Ronaldo'ya taş çıkartıyor. Bakmayın şimdilerde biraz ağır hareket ettiklerine. Hedefleri oldukça büyük. Dünya Robocop Federasyonu'nun amacı 2050'de insanlarla maç yapabilecek robotlar geliştirebilmek. Türk Robot Milli Takımı her ne kadar dişe diş bir mücadele verse de teknik aksaklıkların kurbanı olarak sahadan 2-1 mağlup ayrıldı. Temposu ağır ama seyretmesi heyecanlı maçlarda en dikkati çekense kuralların yeşil sahalardakilerden farklı olması. Etkinlik kapsamında yarışmaların yanı sıra eğlence amaçlı geliştirilmiş robotlar da sergileniyor. Hazır konu robotlardan açılmışken belki biraz da uçan arabalardan bahsetmeliyiz. Bilim kurgu filmlerinde görmeye alıştığınız uçan arabalar belki de artık rüya olmaktan çıkacak. Çünkü henüz araştırma aşamasında olan manyetik arabalar için Türkiye'de çok büyük çalışmalar yapılıyor.
Süper iletkenlik günlük yaşama girmeye başladı. Şimdilik en çok tıbbi cihazlarda kullanılıyor. Türkiye'de gelişmeleri yakından takip ediyor. Hatta Karadeniz Teknik Üniversitesi kampüs içerisinde oluşturulacak 1 kilometre uzunluğundaki manyetik ray sistemiyle öğrencileri taşımayı planlıyor. Kurulacak bu manyetik hat, evet, otobüsü bir uçak gibi havalandıracak ve tekersiz araç havada hareket ederek öğrencileri kampüs içinde gezdirebilecek. Aslında bunu siz de deneyebilirsiniz. İki mıknatısı birbirine yaklaştırırsanız birbirlerini ittiklerini görürsünüz. Tabii bunun için iki mıknatısın da aynı kutbunun birbirine yaklaştırılması gerekiyor. İşte bu uçan araçlar da bu mantıkla hareket ettiriliyor. Dünya bir bilim kurgu filmine dönüşmeye başladı anlaşılan. Artık gelişmeleri takip etmek için her zamankinden çok daha zor olacak. Bu arada Amerika'da çok ilginç bir olay yaşandı. Hazır bilim kurgu filmi demişken bu habere de bir göz atalım isterseniz. Ama tam bir bilim kurgu sayılmaz. Adeta bir macera filmi. Bu görüntüler Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük 5. kenti Phoenix'ten ama gördüğünüz gibi şehir ilginç bir kum fırtınasıyla yüz yüze. Kum fırtınası öylesine büyük ki koca bir şehri yutacak gibi. Bu sahne sanki bir macera filminden alınmış gibi. Evlerinde mahsur kalan Arizonalılar aslında bu duruma alışık. Çünkü fırtına Haziran'da başlayan ve Eylül sonunda biten Arizona muson mevsiminin bir parçası. Bugünkü haberlerimizin ne kadar ilginç olduğunun farkındayız. Uçan arabalar, robotlar, film karelerinden fırlamış kum fırtınaları. Peki ya su üstünde yürümek hakkında ne düşünüyorsunuz? Yoksa bu film biraz fazla mı fantastik olmaya başladı? Sivas'ta yaz akşamları bugünlerde daha da keyifli. Sebebi ise bir süre önce Aksu Parkı'nda faaliyete geçen bu su balonu. İçinde hava bulunan 2 metre çapındaki balonla su üzerinde dengede kalma çabası işte böyle renkli görüntüler ortaya çıkarıyor. Su balonun içine binen çocuklar neşeli dakikalar geçiriyor. Evet, yeni faaliyete geçmesine rağmen balon Sivaslıların uğrak yerlerinden biri olacağa benziyor. Bugün gazete okuyamadınız mı? Dert etmeyin. Biz sizin için okuduk ve kısa kısa haberler hazırladık. Evet arkadaşlar, işte beklenen panomuz da geldi. Bakalım bugün sizler için ne haberler hazırlamışız. Evet, tam tamına 4 tane haberimiz var ve ilk haberimiz kum köpek balıklarının sayısı artıyor. Dünyada sadece Marmaris'in Boncuk Koyu ve Amerika'nın güney sahillerinde üreyen kum köpek balıklarının sayısı artıyor. Bu bölge dalışa yasak bölge ilan edilmişti. Koruma çalışmaları meyvesini verdi ve kum köpek balıklarının sayısındaki bu artış sevinçle karşılandı.
Ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Evet, düzenli uyku spor kadar yararlıymış arkadaşlar. Bilim insanları uzun ve düzenli uykunun faydalarını yeni bir çalışmayla tekrar ortaya koydu. Uzun uyumanın fiziksel performansı arttırmada ciddi etkisi olduğu vurgulanıyor. Amerika'da yapılan araştırmada uykunun başarıdaki oranının en az beslenmede olduğu kadar önemli olduğu sonucuna varıldı. Evet, üçüncü haberimize geçiyoruz. Dünyanın en büyük hamburgeri Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde bulunuyor. Büyüklüğüyle rekor kıran hamburger tam 352 kilogram. Dünyanın en büyük hamburgerini yapacağım diye iddiaya giren rekortmen sabah 5'te başladığı pişirme işlemini akşam 20'de bitirdi. Ve son haberimize geçiyoruz. Ediz'den bronz madalya. Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda 1500 metre serbestte Ediz Yıldırımer bronz madalya kazandı. Şampiyonada Hazal Sarıkaya ise 200 metre sırt üstünde büyükler Türkiye rekoru kırıp finale yükseldi. Sporcularımızla gurur duyuyoruz ve onları kutluyoruz. Hafta sonlarının ne kadar kıymetli olduğunu umarım unutmamışsınızdır. Hani şimdi zaten tatil ama okul varken insan hafta sonunu iple çekiyor. Peki hafta sonunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Belki size güzel bir fikir verebilir diye hafta sonunda ne etkinlikler olduğunu araştırdık. Hadi birlikte göz atalım.
Çizgi roman severleri sevindirecek bir sergi. İstanbul Fransız Kültür Merkezi yaz mevsimi boyunca her yaştan çizgi roman severin ilgi odağını oluşturabilecek bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Çizgi roman sergisi izleyiciyi eğlenceli bir biçimde çizgi roman tarihi ve yarattığı efsanevi karakterleriyle buluşturacak. Sergiyi 10 Eylül'e kadar ziyaret edebilirsiniz. Heykelle oynanmaz deme. Artık heykeller de hayatımızın bir parçası ve hatta oyuncaklarımız olabiliyorlar. Kendi hayallerimizdeki oyuncak heykellerimizi yapabilir ve bu heykellerimizle daha sonra oynayabiliriz. Atölyeye bu cumartesi saat 15.30 ve 17'de İstanbul Akbank Sanat Beyoğlu'nda katılabilirsiniz. İstanbul Modern 24 Temmuz tarihine kadar çocuklara, gençlere ve ailelere yönelik özel bir program hazırladı. Sihirli Fikirler adını taşıyan program, sizleri doğa ve teknoloji ilişkisinin sanattaki iz düşümlerini araştırmaya, eğlenceli sanat oyunlarını oynamaya davet ediyor. Doğanın Gölgesi atölye çalışması bu cumartesi saat 13'te. Teknoloji Ağacı adlı atölye ise bu pazar saat 10.15'te. Günden güne yok olan doğada korunması gereken öğeleri sanat çalışmalarına taşıyan Sandıkta Saklı Doğa adlı atölye çalışmasına bu cumartesi saat 10.15'te katılabilirsiniz. Atölye çalışmaları İstanbul Modern'de gerçekleştiriliyor. Ankara'da bu cumartesi ve pazar festival var. Büyük Ankara Festivali, festival alanında kurulacak dev oyuncaklar, eğlenceli yarışmalar, sirk ve panayırlarla hoşça vakit geçirebileceğiniz yerler haline geliyor. Ankara'daysanız bu dev festivali kaçırmayın. Ankara Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek olan festivalde çeşitli konserler de düzenlenecek.
Şimdi hayal edin. Bir restorana gittiniz. Bakıyorsunuz ki ortalıkta hiç garson yok. Sonra bir şey duyuyorsunuz. Biri size merhaba, ne arzu edersiniz diyor. Ama sesin nereden geldiğini bir türlü bulamıyorsunuz. Sonra masaya bakıyorsunuz ve masanın size gülümsediğini görüyorsunuz. Bu nasıl olabilir ki demeyin. Haberimizi dikkatle izleyin. İngiltere'nin başkenti Londra'daki bir restoranda oturduğunuz masada bir düğmeye basarak yemek siparişi verebilirsiniz. Üstelik yemeğinizin hazırlanmasını beklerken dokunmatik ekran masada oyun oynayabilirsiniz. Aydınlatmayı değiştirebilir ya da ödeyeceğiniz hesabı kontrol edebilirsiniz. 21. yüzyılda gelişen teknolojinin ürünü olan elektronik masa, garson çağırmadan yemek siparişi vermenize olanak sağlıyor. Kimileri yemek yerken zamandan kazandıkları ya da garson aramalarına gerek kalmadığı için durumdan memnun. Ancak kimileri ise yemek sipariş verirken bir garsonla muhatap olmayı tercih ettiklerini söylüyor. Bakalım spor dünyasında neler olmuş? Hadi hızlı bir spor turu atalım. Dünya Tek Bayanlar klasmanında 3. sırada yer alan Rus tenisçi Vera Zvonareva, Wimbledon yorgunluğunu Türkiye'de atıyor. Antalya'nın Side ilçesinde tatilini sürdüren ünlü raket boş zamanlarında hayranlarının maç teklifini geri çevirmiyor. Basketbolda temsilcilerimizin Avrupa'daki rakipleri belli oldu. Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'ndeki temsilcilerimiz Anadolu Efes ve Fenerbahçe Ülker zorlu gruplara düştü. Ön eleme oynayacak olan kulüplerimizi de ciddi rakipler bekliyor. Potadaki temsilcilerimiz 27 Eylül'deki ön eleme maçları için Avrupa sahnesine adım atacaklar. Fransa bisiklet turunda nefes kesen mücadele devam ediyor. Turun en uzun etabının galibi Norveçli Edvald Hagen oldu. Sarı mayo ise yine Garmin Cervélo'dan Norveçli Thor Hushovd'da kaldı. Adrenalin ve su tutkunlarının vazgeçilmez sporu kano. Sporcular küreklerle azgın dalgalara meydan okuyor. Kano milli takımı da seçmelerinin Artvin'in Yusufeli ilçesinde yapılıyor. Berhal çayının azgın suyuyla mücadele eden sporcular iradelerini kuvvetlendirip güçlerini arttırıyor. Bosna Hersek'te yapılacak 23 yaş altı Avrupa Şampiyonası'na katılacak sporcular ve teknik heyet madalyadan umutlu. İnternette gezerken bize komik gelen videoları sizin için saklıyoruz. Evet, böylece hep birlikte gülebiliyoruz. Hadi bugünün kısa komik filmlerini birlikte seyredelim.
Evet, bu görüntüleri Güldüren Haberler bölümüne veriyor olsak da maalesef ben gülemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zavallı sincapın başına gelenleri siz de görüyorsunuz. Çevreye sorumsuzca atılan bir ambalaja takıldığı için nereye doğru koştuğunu bile fark edemiyor. Evet, yorumu size bırakıyoruz. Ve sıradaki videomuza geçiyoruz. Sizce bu kutuya bu sevimli hayvanlardan kaç tane sığar? Ne dersiniz? Arkadaşlarımız durumu biraz abartmışlar sanırım. <laughs> Ve son videomuza geçiyoruz. <laughs> Birisi bu kıza kedinin oyun oynamak istemediğini söylese çok iyi olacak anlaşılan. <laughs> Biz en iyisi sıradaki spot haberimize bir göz atalım, sonra hava durumu var.
Dünyanın ilk saat robotunun Osmanlı Devleti zamanında yapıldığını ve adının da Alamet olduğunu biliyor muydunuz? Abdülhamit Han döneminde yaptırılan bu robot saat başı sema ediyor ve ezan okuyordu.